Ailem gerçek doğum tarihimi bendensaklamış. Yakın zamanda hayatımla ilgili oldukça şok edici bir şey keşfettim ve hala bunu sindirmeye çalışıyorum. Doğum günüm her zaman 20 Ağustos'ta kutlandı ve ben bunu hiç sorgulamadım. Ta ki pasaportum için doğum belgeme ihtiyacım olana kadar. Annemle birlikte bazı eski belgeleri incelerken, "Hey, doğum belgemi uzatabilir misin?" diye sordum. Bir anlık tereddütten sonra bana uzattı ve ben de hızlıca taradım. Aslında 31 Temmuz'da doğduğumu öğrendim. Ailemle yüzleştiğimde ölen bir akrabalarıyla ilgili bir aile geleneğine uymak için doğum günümü aslında Ağustos ayında kutladıklarını açıkladılar. Bu gelenek başladığında henüz bir çocuk olduğum için bunun benim için önemli olmayacağını düşünmüşler. Ama işte buradayım, tüm çıkarımlara kafa yormaya çalışıyorum. Bana söylemeyi unuttukları başka ne gibi şeyler var? Kimliğimin böylesine temel bir parçasını keşfetmenin benlik duygum için ne anlama geldiğini merak etmekten kendimi alamıyorum. Bir randevu kadar basit bir şeyin kendinizi nasıl gördüğünüzü etkileyebileceğini düşünmek garip. Geçmişiyle ilgili farklı bir şey öğrenmek ya da aile sırlarını ortaya çıkarmak gibi benzer bir deneyim yaşayan başka biri olup olmadığını merak ediyorum. Bildiklerimizin ne kadarının başkalarının bize anlattıklarına dayandığını, ne kadarının gerçek olduğunu düşündürüyor. Sanırım Temmuz bebeği olmaya alışmam gerekecek.